Bu arada birazdan göreceğiniz dahil olmak üzere bu kanaldaki bütün gameplayleri her akşam Kick'te yaptığım yayınlarda beraber oynuyoruz. Siz de bize katılmak isterseniz hesabım açıklama kısmında bir ekranda yazıyor. Oradan gelebilirsiniz. Ufak bir reklamdan sonra iyi seyirler. İndirimli ve güvenilir V P arıyorsanız sizin için doğru adresi biliyorum. Yetkili satıcı olarak güvenli ve hızlı teslimat V P'nin yanında daha birçok oyunda da piyasanın en uygun fiyatlarından alışveriş yapabilmek için sistemi tamamen müşteri memnuniyeti üzerine kurulu olan oyuncu nokta com'u rahatlıkla tercih edebilirsiniz. En uygun fiyatlardan V P ve diğer tüm oyunlar için link açıklama kısmında. oyuncu nokta com'da size iyi seyirler diler.
Hayır hayır hayır.
B'de düşman görüldü. A atıyorum. Dolduruyorum.
Arkamız mı gelmiş? Oğlum ben...
Spike B'de düştü.
O nasıl vuruş oğlum?
Phoenix düştü.
Gel dön dön gel.
Aleykümselam Demir, hoş geldin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Reyna'ya denerken sana gitti vallahi ya.
Bir düşman kaldı.
Aha, Crocs mu alacak yoksa kim kaldı karşıda? Xerox mu? Crocs mu Xerox mu? İsimleri de benziyor.
Spike bende.
Hey, Spike aldım zannediyor.
Spike almadığını fark ettiyse bekler derken beklemiş. Enti.
Re
Biraz küçüleyim, aşağı ineyim şöyle. Allah! Niye öyle oldu? Yine bana denk geldi bir tanesi. Ama vuramadı Allah'tan. Lan lan oğlum, o duvar ne? Oo, o jetonu yeseydi var ya, ay ay ay.
Bir düşman kaldı.
Spike nerede abi? Bizim takımın Spike'ı nerede?
Diyorum.
Senden önce geldim, sen nasıl olsun? Abi doğru söyle, bizim bot niye bu kadar geç geliyor yayınlara? Helal abi Crocs, helal. Haberi yok şu an linki.
Şimdi baş başayız.
Aa. Helal abi. Yok o değilmiş değil mi?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Helal. Adamlar site girmiş, takımda info yok.
Ee,
Arkayı kesin gördü biri bak ya. Oğlum var ya.
Düşman yerde. Başka? A'da düşman görüldü.
Yakıştı mı lan bu sana?
Dolduruyorum.
Seviyordum lan ben seni.
Bir düşman kaldı.
Ona bıçak atsana. Ah lan ah lan.
Yok abi kilo almıyorum ya.
<laughs>
O dün bile.
Bomba!
Sanki mükemmel oyunlar giriyormuşuz gibi süpermarket simülasyon falan sokuyorlar bize.
Bir düşman kaldı.
Abi kim kaldı ne olur.
Bak abi ne yapıyor?
Ne oluyor oğlum?
Ne yapıyorsun?
Adam bize atıyor ki bak kendi vurabilsin diye. Eyvah eyvah.
Son otuz saniye.
Eyvah.
Selam Betkit, hoş geldin. Teşekkürler takipçine. Aras hoş geldin. Teşekkür ederim takipçine. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Çok garip bir bıçaktı ya o. Oğlum hep ben bir tane yiyorum böyle yalandan bu arada ya.
Abi at abi.
Aleykümselam.
Alın size. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Yerde. Hadi hadi hadi.
Ali Cabbar biraz manyak bir adama benziyor. Backside'deki rakibi duydular ve kaptan vurdu.
B B L formalı üçlüsü.
Hamza gelebilirsen gelebilirsin tabii. Sıkıntı yok. Lobiyi boş bulursan yapış. Gel bir daha. Çık bir daha.
Yerde kal.
<laughs> Master Sako ne garip adamsın sen ya. <laughs> Bu ne? Bu niye havada lan?
Aa bende de havada gözüküyor.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Av başladı.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son
Kanka bir tane main'de bir tanesi side'de galiba. Emin değilim ama. Biri main'de kesin. Ente. Onu bilmiyorum vallahi.
Ne kadardır bende?
Mid var bak, link var, link var. Aha.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Skandal. Ultim hazır.
Vallahi yetiştim. Vallahi yetiştim.
Ama.
Gel gel. Şimdi karşı seç biraz çılgın bir adam ya.
Ah be
Koba önünüzde bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki tane daha alınacak evet.
Hazır mıyız?
Lan ölümü niye?
Ya ulti boşa gitti ya.
Bıçaklandın.
Fırla şuraya. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Son otuz saniye.
Helal. Yapma yapma bak sadece güzelce söylüyorum yapmaman gerektiğini. Ya! Petlerin içinde atıyorum Stinger oluyor, Bulldog oluyor, Ghost oluyor. Ben onları fark etmeden aldığım için bir bakıyorum Bulldog'umda bile dört beş tane skin olmuş. Muhtemelen Ghost'ta da bir şeyler daha vardır yani.
Çekilin yolumdan.
Abi G G. Bakayım. Bak Ghost elindeyiz. Yine bir tane yersem var ya harbi. Deneseydi vururdu bu arada. Niye denemedi? Bir canım kalmıştı. Şakasız deneseydi ölmüştüm orada. Hı?
Dolduruyorum.
O soldaki de yaşıyor ha, dikkat.
Spike A'da düştü.
Abi
Bir düşman Kalan son oyuncu.
O da orada, o da orada, o da orada. Tek. Tek tek tek. Bir tane lan M S attın zaten ha. Hala abi doksan bir puan. Yine beni yakaladı, helal. Gerçek kanziler yayında değil de yayında sohbet eder ondan. Doğru diyorum. T C kapalı. Kaç tane kanzi var? Çok yok ya. yüz on iki tane falan var. Aha. Ah enti iyi de. Oynamıyorum.
Ah, kızdım ama.
Benim bana çok iyi değil mi?
Abi emin çok kötü.
Ya yüz yirmi ne? Ne oğlum, nasıl ayağını yedin oğlum?
Kanka vurmasana. Ah. Bir kere daha deneyecek. Aa,
Dürbünü tek tek açsana.
Atakan abi, Atakan abi gel gel.
Ay, yok. Ben ben değilim oğlum. Ah lan kaçma lan.
Bütün takımı getirmişsin ya.
<laughs> Bütün takımı gönderip ben gelmedim mi? Selamlar, bu üçüncü maç. Osman agam ya, ne yaptın?
O din nedir be?
Alır mı? Oo.
O din ne kanka ya?
Oo.
O din de adamlık değildir ya.
Abi on üç on dört hanginiz M V P oldunuz?
Yok verdi ya.
Phoenix oldu galiba.
Biri on üç, biri on dört he.
Phoenix'e verdi.
Aa.
Ben oldum. Yes be.
Oğlum.
Osman'a oldu.
Ata abi zaten arkadaşı sen.
Arkadaş.
Tane tane nefes alın.
Kim o, kim o?
O abi. Bendim bendim.
Sağda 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 sağ dipte, sağ dipte.
B'de düşman görüldü.
Oğlum.
Çıkarmıyoruz, çıkarmıyoruz, çıkarmıyoruz.
Dolduruyorum.
Oğlum ben niye kör oldum?
Spike B'de düştü.
Kanka bu ne biraz garip, sıkıntılı, manyak. Allah, ne yapıyorsunuz manyaklarım? Bak buraya geçtim fark ettirmeden, bir anda buradayım.
Ulan ya.
Top mid'de hala bekliyor kesin. Gördün mü?
Spike ortada.
Aha arkana bak, short'tayım.
Biri düştü. Bir düşman kaldı.
Bak yine neon kaldı. Rahatsız herif ya.
Ah, kızdım.
Beşli bela.
Kızamadı.
Ben
Gözlerini kapatalım. Spike düştü.
Yük kalmadı ki yolda.
Körüm kör. Bu bir.
Ben kaçar. Spike bende.
Bu iki.
Bomba.
Lan site'da var.
Spike B'de düştü. Bir düşman.
üç. Abi sizin V S atmanız lazım. Ben yokum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Haksızlık olur öyle.
Hadi bıçak at.
Tek tabanca.
Helalsin be.
Titriyecekler.
Mid'de Odin mi var? Ben mi yanlış duyuyorum?
Ya ben kaçar.
Aa burada değilmiş lan, bıçak atacaktım burada sandım.
İş kafada
Bir düşman kaldı.
Bıçak at.
Kim olacak? dokuz sekiz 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 var kanka. Ben olmayayım şimdi bir yandan.
Hayır ya.
Oo, on dokuz.
Saldıranlar
Vallahi aldım lan.
Ya onu vursam alırdım ben.
on dokuz sekiz sekiz kime verecek?
Eline sağlık.
Kime verecek sizce? Q Q E on kille. Ah lan dört.
Bence
Aradaki, arada, aradaki aradaki fark dört kanka.
Verdi.
Oğlum aradaki fark dört lan.
Bence Ghost iyiydi. Gene ha.
Ben yürüdüm midden de. Arkalarındayım galiba. A tarafı ses var gibi.
Baktılar.
Abi bu ne ya?
Sağlam mı adamlar?
Spike yerleştirildi.
Arkaya trap koymuş ya.
Şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
Bu kim kanka? Helal.
Ay,
Ses var burada, var burada.
O ne be? Buradalar abi.
Oy.
Spike A'da düştü.
Geçit yok, geçit yok. Ben kaçtım, Allah'a emanet.
Görüş kısıtlanıyor.
Biraz da buraya attık. Veya aşağı attık direkt.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ah lan, var orada var. Allah'tan şeyle beraber jette çıktı biliyor musun? İkimiz de öldürecekti yoksa. Ente.
Ente.
Gaza geldim, rekabetçi çıkacağım. Yapış abi. Ben de gaza geldim. İzle o zaman. Yine kimse yok. Dikkat arkasına.
Ya Rabbim pompalı almış. Girdiler be ya.
Adamın ismi Cacar.
Adamın ismi Cacar, onu diyecektim ben.
Spike yerleştirildi.
Şuradan bir açı çıkar mı?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yok, ben de eğleneceğim hala. Biraz daha eğleneceğim. Çık oradan.
Helal.
Oy.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Oy. O da duvar arkası, duvar arkası.
Elinize sağlık.
Hadi devam.
Adamsın.
Ben de sana attım.
Amin.
A'dalar.
Ay ananı ya. Sen de.
Geldi buraya lan. Oğlum rahatsız herif seni ya.
Kaçamadık.
Lan niye atlıyorsun ki ya? Çıkma smoke'tan ama. Heaven'a çıktı biri, dikkat et.
Spike yerleştirildi.
Oy, enti. Güzel vurdu adam. Var yine.
Bomba.
Oğlum bunlar niye hep bunu yiyorlar?
Yürü. Şimdi eğlenme sırası bende.
Tertemiz.
Helal be abi. Oğlum mahvettik ha burayı.
Hadi hadi hadi.
Manyağa bak nasıl deniyor ki üzerinde. Kaçmasın ya o.
seksen yetmiş dört.
Sen daha soldan çıktı kanka çaç. Allah'ım herkes çaç oynuyor. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal be koba. Emir Cuma günü. Oğlum yanıyorsun lan.
Dolduruyorum. Yakala.
Tamam buna yürüyemiyorum. Gitme gitme oraya.
Dolduruyorum.
Sağda biri kalmış, şuraya bir dikkat et derken sola geçti.
Açtı.
Ultim hazır.
Rahatsız herif ya.
Dolduruyorum.
Oklov bak ya.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Gel A gel A gel. İkisi de A'da.
Koş. Kaç tur olur bilmiyorum valla. Bakacağız.
Orada. Gözlerini
Geldi bir yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözü ya. Bir City galiba. Bir City bir Heaven.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ende.
Bak At abi var oğlum bak. Adam immo yayıncı.
İmmo değiliz abi artık, eskiden de o ya.
Hadi bakalım. Bomba dostum yolda. Bomba!
Helal abi. Oğlum ne kadar çok şey yiyoruz ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Bak yakın gördünüz site'da.
Bir düşman kaldı.
Helal.
yedi.
Ay.
elli beş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah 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 eyvah.
Spike B'de düştü.
Helal.
Hızlı bittiği için şu.
Çok korktum ya.
Abi geç. Ben bir de iki arkadaşım katıldık.
Bomba! Ben kaçar. Tut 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 tut. Çanta yolda. Hadi hadi hadi.
Yavaş oyna.
seksen sıkıntı. Bak midiniz de eşeği onu dönebilirsiniz.
Orada.
Sis atıyorum.
Galiba son tur bu.
Hayır ya.
yirmi on dokuz oldu. dörde iki alırlar mı bilmiyorum.
Geliyor, hepsi geliyor.
Kopya söyle salsın M V P'liyi. Valla Cenkap şu an vurması için avantajı var. Tek başına kaldı, dört kişiler. Öndeler diye salma ihtimalleri var. Salmaktan kalsın pikleme ihtimalleri var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Aha aha ooo. Bak bu turla M V P olmuş olabilirsin işte.
Savunucular kazandı.
Aa!
Gider ayak o killer alarak kesin M V P oldu bak.
Bakalım almış olabilir hala.
Sensin.
Helal.